Hollanda'yı tanıyalım. Kennismaken met Nederland. Bugün arkadaşlar Hollanda'da sağlık sistemi nasıldır? Bununla ilgili sizlerle bilgi paylaşacağım. Ve bunun yanında sağlık terimlerini sizlere göstermeye çalışacağım. Buyurun başlayalım. Ana Sağlık Ocağı, Consultatiebureau. Ana sağlık ocakları yeni doğan çocukların sıfır dört yaş arası gelişimini izler. Onların sağlıklı büyümesine yardımcı olur. Bu kuruluşta doktor ve mahalle hemşireleri emzirme, beslenme alışkanlığı, uyku, işitme, konuşma ve benzeri gibi konularda annelere bilgi vermektedir. Sağlık Ocağı, Bölge Sağlık Kurumu, Hollandaca adıyla G G D, yani dört ile on sekiz yaş arasındaki çocukların sağlık gelişimiyle G G D, eskiden hükümet tabipliği diyebileceğimiz sağlık ocağı, böyle bölge sağlık kurumu ilgilenmektedir. Şimdi sağlık ocağı ile G G D ile ilgili kelimelere geçelim. Consultatiebureau, het consultatiebureau olarak kullanılır. Çoğulu s ekini alır. Ana sağlık ocağı demek. Diğeri de dokter, the doctor, doktor demek. Aynı zamanda huisarts da diyebilirsiniz arkadaşlar. Gratis, ücretsiz. Ver, verpleegster, de verpleegster, hemşire demek. Yine aynı şekilde verpleegkundige, de verpleegkundige yine hemşire demek. Werk ya da werken ya da werkt, çalışır, çalışmak, çalışır manası verir. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili birkaç cümleyi size göstermek istiyorum. Birinci cümlemiz Voor wie is het consultatiebureau? Ana sağlık ocağı kimler içindir? Kime hizmet eder? Kime hizmet verir? İkinci cümlemiz What is the G G D? G G D nedir? G G D ne demektir? Üçüncü cümlemiz Voor wie is the G G D?
G G D kimin içindir? Kime hizmet verir? Dördüncü cümlemiz In het consultatiebureau werken één dokter en één verpleegster verpleegkundige. Ana sağlık ocağında bir doktor ve bir hemşire çalışır. De G G D en het consultatiebureau zijn gratis. G G D ve ana sağlık ocakları ücretsizdir. Arkadaşlar, sağlık ocağı ile ilgili çalışmamızı bitirdikten sonra şimdi de eğitimle alakalı, Hollanda'da eğitimle alakalı sizlere bilgi sunmak istiyorum. dört yaşından sonra çocuklar anaokuluna başladığında sağlık hizmeti okul doktoru tarafından yürütülür. Bu hizmetler için aile para ödemez. Çocuk yuvaları, kreşler, gündüzleri çalışan veliler çocuklarını mümkün olduğunca oturduğu mahalleye en yakın bir kreşe götürürler. Kreşler çocukların bir tür okul öncesi eğitim yuvalarıdır ve çocukları anaokuluna hazırlarlar. Her belediye ailenin gelirine bağlı farklı ücretler uygulanmaktadır. Büro, büro demek arkadaşlar. Het bureau, office, büro, kantor da derler. Kreş, de crèche, gemeentehuis, het gemeentehuis, belediye demek arkadaşlar. Iedereen, herkes. Legitimatiebewijs, kimlik demek arkadaşlar. Het ile kullanılır. Plaats, de plaats, yer, şehir demek. Rechtshulp, hukuki yardım demek. School, de school ya da scholen, okul ya da okullar demek. Voor için demek. Şimdi cümlelerimize bakıp ne anlama geldiğini birlikte görelim. Birinci cümlemiz De schoolarts is gratis. Okul doktoru ücretsizdir. İkinci cümlemiz De crèche is niet gratis. Kreş ücretsiz değildir. Üçüncü cümlemiz In elke plaats is een gemeentehuis. Her şehirde bir belediye vardır. Dördüncü cümlemiz Iedereen heeft een legitimatie, legitimatiebewijs. Herkesin bir kimliği vardır. Altıncı cümlemiz, daha doğrusu beşinci cümlemiz Het Bureau voor Rechtshulp geeft gratis advies. Hukuki Yardım Kurumu ücretsiz tavsiyelerde bulunmaktadır. Değerli arkadaşlar, size bugün Çocuk eğitimiyle ilgili, çocuk sağlığı ile ilgili, yani Hollanda'da çocuklar için sağlık sistemi ve eğitim sistemini sundum. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımın herkese ulaşması için lütfen dostlarınıza, arkadaşlarınıza veya bildiğiniz, bilmediğiniz bütün insanlara paylaşmanızı tavsiye etmenizi istiyorum.